Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu videoda Konferans Ligi'nin 2024-2025 sezonundan itibaren değişen yeni formatını size kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve bu yeni formatta kulüplerin kazanacağı gelirleri de aktarmaya çalışacağım. Tabii ki farklardan bir tanesi artık Konferans Ligi'ne direkt katılım yok. Artık Konferans Ligi'ne katılacak takımlar en az bir eleme oynayarak Konferans Ligi'ne katılacaklar. Şampiyon olan takım, Konferans Ligi şampiyonu olan takım Avrupa Ligi'ne yine direkt katılım hakkı kazanacak. Burası ise aynı. Peki yeni format nasıl? Şimdi onun detaylarına istiyorsanız geçelim. 36 tane takım olacak artık Konferans Ligi'nde 32 takım yerine ve bu takımlar en yüksek puandan en düşük puan olacak şekilde 6 tane torbaya ayrılacak. Şu anda ekranda gördüğünüz bir projeksiyon. Takımlar aynen bu şekilde 6 tane torbaya ayrılacaklar. En önemli değişim şu, belki de artık torbaların bir önemi yok. Eskiden takımlarımız genelde iyi torbalarda olmadığı için özellikle Avrupa Kupalarındaki turnuvalarda bu dezavantaj yaratabiliyordu. Artık hangi torbada olduğunuzun hiçbir önemi yok. Çünkü neden? Örnekle açıklayayım. Mesela burada 3. torbadaki Trabzonspor'u baz alalım. Trabzonspor her torbadan bir takımla oynayacak. Yani birinci torbadan bir takım, ikinci torbadan bir takım. Burada torbaları görüyorsunuz. Pot 1, pot 2 yazan yerler torbalar. Üçüncü torbadan bir takım, 4, 5 ve 6'dan bir takımla oynayacak. Yani toplamda artık lig aşaması olacak. Yani lig usulü olacak. Toplamda 6 tane maça çıkacak. Peki 6 tane farklı takımla maça çıkacak. Peki neye göre iç saha dış saha oynanacak? O da çekilen kuraya göre birinci ve ikinci veya ikinci torbadaki takımlardan biriyle iç saha, biriyle dış saha. 3 ile 4'ten biriyle iç saha, biriyle dış saha. 5 ile 6'dan yine biriyle iç saha maçı oynayacak, diğeriyle de dış saha maçı oynayacak. Yani bir takımla iki maç yapmayacak. Mesela Trabzonspor birinci torbadan Chelsea ile eşleşti diyelim. Chelsea ile ya iç sahada ya dış sahada karşılaşacak. Eğer birinci torbadan Chelsea ile iç sahada karşılaşırsa ikinci torbadan gelen takımla dış sahada karşılaşacak ve 3 iç saha 3 dış saha maçı oynayacak. Bu maçlar sonucunda 36 tane takım sıralanacak. Alınan puana göre, averaja göre 36 tane takım sıralanacak. Bu 36 takımdan 8 tanesi direkt olarak son 16 turuna katılım hakkı kazanacak. 9 ile 24 arasındaki takımlar ise ekranda gördüğünüz gibi şuradaki eşleşmeler gibi eşleşecekler ve playoff turu oynayacaklar. Bu playoff turunda çıkan takımlarda son 8 takım çıkacak ve toplamda 16 takım son 16 turuna kalmış olacak. Yani ilk 8 takım ve playoff'tan gelen 8 takımla 16 takım oluşmuş olacak. Peki burada eşleşmeler nasıl olacak? Ekranda gördüğünüz gibi mesela 17 veya 18. bitiren takımla 15 veya 16. bitiren takım eşleşecek.
23 veya 24. bitirdiyseniz 9 veya 10. takımla eşleşiyorsunuz. Yani buradaki NBA'deki playoff mantığını biraz düşünebilirsiniz. Yüksek sıradaki iyi bitiren takımlar daha düşük sıradaki takımlarla eşleşiyor. Peki neden direkt 9 ile 24 eşleşmiyor da 9 10 ile 23 24 eşleşiyor? Bunun da sebebi şu: son haftada takımların rakip seçme durumu olmasın diye. Çünkü atıyorum 10. sıradaki takım güçsüz bir takım olabilir. O takımı isteyebilirsiniz ve buna göre sağ sonucu almak isteyebilirsiniz son maçında. Bunların önüne geçmek için böyle ikili bir sistem yapılmış. Tabii ki son 12 takım da elenecek. Yani ilk 8 çıkacak, 9-24 playoff oynayacak ve son 12 takım Avrupa kupalarına veda etmiş olacak. Daha sonra zaten bildiğimiz son 16 turu, çeyrek final, yarı final ve finaller olarak turnuva devam edecek. Peki Konferans Ligi'nde gelirler nasıl olacak? Ekrana da verdim bu görseli Twitter'daki futbol verileri hesabından aldım. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nin burada gelirler arasındaki farkını da görebilirsiniz. Konferans Ligi'ne katılım 3 milyon 170 bin euro olacak. Katılan her takım. Galibiyet başına 400 bin euro takımlar kazanacak. Beraberlikte 133 bin euro takımlar kazanacak. Tabii <clears throat> burada bir fark var. Yani beraberlikte iki takım totalde 133 133 266 bin kazanıyor. Galibiyet ödülü de 400 binde. Burada geri kalan 133 binlik kısmı da <coughs> özür dilerim, takımların lig sıralamasına göre daha sonra paylaştırılacaklar. Yani her beraberlikten artan o total para takımların lig aşamasındaki sıralamasına göre bir katsayıları belirlenip takımlara dağıtılacak. Bir de lig sıralaması katsayısı var. Burada 28 bin euro şöyle dağıtılacak. Ligi birinci bitiren takım 28 çarpı 36 alacak mesela. 36 katını alacak 36 takım olduğu için. İkinci bitiren takım 28 çarpı 35 katını alacak. Sonuncu bitiren takım da 28 çarpı 1 alacak. Yani 28 bin euroyu hanesine yazacak. Yani buradaki lig sıralamanıza göre bir katsayı belirlenip ona göre bir katsayı geliri elde etmiş olacaksınız. Ligde ilk 8 sıradaki takımlar 400 bin, 9 ile 16. sıradaki takımlar yine 200 bin, playoff'a kalanlar 1-200 bin daha, son 16 turuna kalan takımlar 800 bin, çeyrek final 1.3, yarı final 2.5, final oynayan takım 4 milyon euro ve şampiyon takım da ekstra olarak 3 milyon euroyu kasasına koyacak. Burada şampiyon olan takım aşağı yukarı 18-19 milyon euro arası bir gelir kazanmış oluyor bu ödüllerden, yayın gelirleri vesaire. Bunlar hariç tabii ki ekstra gelirler de olacak diyebiliriz. Konferans Ligi'nin dediğim gibi Anlattığım gibi yeni formatı bu şekilde olacak arkadaşlar. 6 tane grup maçıyla takımların 36 takım arasındaki sıralaması belirlenecek ve daha sonra eleme turlarıyla Konferans Ligi şampiyonluğunu belirlemiş olacağız. Diğer turnuvalarla alakalı da videolar çektim. Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi formatlarını anlattığım videoların açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.